Şu an benden başka kimse denizin içinde yok. Sanırım uçağın içindeki tek yabancı benim. Yumurta var ve yumurtalar siyah bir suyun içinde. Dinlenme tesislerinde soğuk su ve sıcak su bedava. Şunu getirip şuna takıyoruz. Balkondaki demirlere bakılırsa burada hırsızlık çok oluyor. Otelim çok güzeldi ya. Birçok güzel anı bıraktı bana. Durum gerçekten ciddi. Daha Kore'deyim. Bana diyorlar ki vizeyi göster. Geri dönüş bileti olmazsa sizi geri gönderiyorlar. Çok katı politikaları var. Abi hepsi yalanmış ya. Bana verdikleri forma kafadan bir adres salladım. Otel adını da kafadan salladım. Hiçbir şey söylemediler. Ve ben de tek kelime etmeden ülkeye giriş yaptım. Şu anda Busan otobüs terminalindeyim. Chengdu'ya bir tane bilet aldım 20 dolara. Bir sonraki ülkemiz Tayvan. Yarın sabah saat 7'de otobüse binip başka bir şehre gidiyorum. Bugün son günüm. Denize girmeliyim. Neydi mottomuz? Gördüğün her suya gir. Geceleri burada yüzmek yasak. Bilmiyorum saat kaçtan sonra başlıyor. Çok güzel görünüyor. Evet, yüzenler var. Girelim. Oo, suyu soğuk. Abi yemin ediyorum şu an benden başka kimse denizin içinde yok. 10 gündür Busan'dayım. İnsan bir plaja gelir be. Busan'ın plajlarını çok hafife aldım. Ama suyu gerçekten çok temizmiş. Maalesef yarın sabah 7'de otobüsüm var. Ve akşam da Tayvan'a uçağım var. Yani <laughs> sabah gözüyle denizi göremeyeceğim. Orada bir konser gibi bir şey var. Oraya da bir göz ucuyla bakalım. Busan'ı finallendirelim.
우리가 예수 그리스도 안에서 한 가족인 줄로 믿습니다.
Kutsal bir törenmiş.
Otelimden çıktım. Sabah saatin 4'ünde uyandım. Sabah saatin 7'sinde otobüs mü olur ya? Otobüse gitmek için 2 saatlik zamanım var. Bunun için de erken uyandım. Cu marketlere bakın. 24 saat açıklar. Otelim çok güzeldi ya. Birçok güzel anı bıraktı bana. Keşke Canvas oteli daha önce keşfetseydim. Diğer otellerde boşu boşuna zaman kaybettim. Hemen hemen yolun yarısını kat ettim. Ayrıca dikkatli bir şey çektim. Kırmızı ışık 90 saniye. Yola çıkmadan önce Google haritalar saat 6'yı 10 geçe orada olursun demişti. Ve saat tam 6'yı 10 geçede metro istasyonuna indim. İki vasıta değiştirdim ve o kadar bekledim. Google bazen beni korkutuyor. Otobüsümüz bu. Geç kalacağımı düşünmüştüm ama bir saat erkenden geldim. Sadece iki kişiyiz. Zaten sabahın bu saatinde hangi salak bu otobüse biner ki? Bizden başka. Böyle bir dinlenme tesisinde durduk. Şimdi işin komik tarafı, bugün saat 12'de uçağım var. Ben sabah 5'te uyanıyorum. Neden? Çünkü uçağımın bulunduğu şehre iki sefer otobüs var. Bir sabah 7'de, bir de akşam 5'te. Akşam 5'te gidersem uçağa yetişemem. Kore'de dinlenme tesislerinde soğuk su ve sıcak su bedava. İstediğiniz kadar içebilirsiniz. Ayrıca tuvaletler de bedava. İnsan bazen inanmakta zorluk çekiyor. Exchange'e geldim. Akşamleyin Tayvan'a geçeceğim ama Tayvan parası 47 ile 37 arada çok fark var alış satışlarda. Onun için dolara çevireceğim. Tayvan'a gittiğim zaman doları Tayvan parasına çeviririm. Yoksa 47-37 makas aralığı çok fazla. Bendeki kalan wonların hepsini dolara çevirdim. En iyisi dolar yapıp Tayvan'da tekrar Tayvan parasına çeviririz.
İkinci kapıdan içeriye giriyorum. Uçağımın kalkmasına tam tamına 8 saat var. O 8 saate de video editleyerek geçirmeyi düşünüyorum. Havaalanlarında bedava su görmek beni gerçekten şaşırtıyor. Helal olsun. Adamlar hem kendi insanlarına hem de ülkesine gelen misafirlere bedava su sunuyorlar. Çantamda siyah çayımı ve kahvemi taşırım. Çünkü Asya'nın her yerinde sıcak su bulabilirsiniz. Uçağımın kalkmasına 4 saat var. Bu akşam Tayvan'a gidiyorum. Ama Tayvan'a gitmeden önce bir form doldurmamız gerek. 6 sayfalık. Bir 15-20 dakika sürüyor. Bence bunu önceden halledin. Sonra Tayvan'a gittiğiniz zaman o kalabalığın içinde bayağı bir yorulursunuz. Üzülürsünüz. Herkes orada form doldururken ben elimi kolumu sallaya sallaya geçeceğim oradan. Şimdi forma bakalım. Çayımız da tavşan kanı. Severim. Böyle bir site. Bu sitenin linkini videonun altına paylaşacağım. Tayvan'a gitmeden önce bu vizeyi dolduracaksınız. Hangisini seçtim? Ben üçüncüsünü seçtim. Vize application'ı. Şimdi sonucuna bakalım. Ben doldurduktan 4 gün sonra onay maili geldi. Şöyle bir PDF dosyası geldi. Bunun çıktısını alıp Tayvan'daki pasaport görevlilerine göstereceğim. Bence bunu Tayvan'a gitmeden önce doldurun. Tayvan'da pasaport kontrolüne gittiğiniz zaman o kalabalıkta işiniz zorlaşabilir bence. Bir şey daha var. Tayvan bizden geri dönüş biletini istiyor. Ben Sri Lanka'ya bir tane bilet aldım. 5000 TL'ye. Hayırlısı bakalım. Hizmette sınır yok. Adamlar buraya fotokopi makinesi bile koymuşlar. Ki insanlar gelsin burada kullansınlar. Ücretsiz. Otomatik dezenfektan makinesini buraya koymuşlar. Elinizi içine soktuğunuz zaman otomatikman dezenfektanı elinize püskürtüyor. Hizmette sınır yok. Havaalanının birçok yerinde böyle ücretsiz şarj üniteleri var. USB'den şarj edebiliyorsunuz. Kablosuz şarj edebiliyorsunuz. Prizler var. Dediğim gibi hizmette sınır yok. Hem kendi insanını düşünüyor hem de ülkesine gelen misafirlerini düşünüyor. Bence bir ülke böyle olması lazım. Şurada bir piyano var. Bu havaalanı çok sevdim. Ama açılmıyor. Madem kilitliyorsun buraya niye koyuyorsun? Görüntü olsun diye mi? Bu havaalanını hiç sevmedim.
Arkadaşlar durum gerçekten ciddi. Daha Kore'deyim. Bana diyorlar ki vizeyi göster ve vizenin numarasını alıp bir yere gönderdiler. Demek ki çok önemli. Ben sadece Tayvan'da bakacaklarını sandım ama burada bile bakıyorlarmış. İlk kez bir pasaport kontrolünden geçerken çıkışta pasaporta damga vurulmadı. Şaşırdım. Galiba elektronik çalışıyorlar. Bizimkisi şurası 6 numara. Sanırım uçağın içindeki tek yabancı benim.
Hello, welcome for
Thank you. Tayvan benim 15. ülkem olacak. Taipei Havaalanı'na indik. Şimdi pasaport kontrolüne doğru gidiyoruz. Hayatımda yaptığım en iğrenç uçak yolculuğuydu. Resmen uçağın egzoz kokusu içeriye giriyordu. Neyse yolumuza devam edelim. Vizeyi vermek yetmiyor. Bir de böyle bir kart verdiler. Bunu da dolduracağız. Hadi bakalım. Az evvel sınırdan geçtim. Aslında tahmin ettiğim şey oldu. Hiç geri dönüş bileti sorulmadı. Yanarım yanarım bugün 5500 TL Sri Lanka biletini aldığıma yanarım. Ne geri dönüş bileti soruldu, ne kalacağım otel soruldu, ne bir adres soruldu. Hayatımda girdiğim en kolay ülkelerden biri oldu. YouTube'daki videoları seyrettiğim zaman yok illa geri dönüş bileti lazım. Geri dönüş bileti olmazsa sizi geri gönderiyorlar. Çok katı politikaları var. Abi hepsi yalanmış ya. Bana verdikleri forma kafadan bir adres salladım. Otel adını da kafadan salladım. Hiçbir şey söylemediler. Ve ben de tek kelime etmeden ülkeye giriş yaptım. Ve pasaportuma damgayı bastı. Bu kadar kolay. Aslında böyle olacağını tahmin etmiştim ama yine de işimizi sağlama aldık. Biletimizi aldık. Şimdi ben o bileti geri vermeye çalışacağım. Sonra tekrar açarım kamerayı. <laughs> Maalesef bilet iptal edilmiyor. İhale başımıza kaldı. Neyse. Şimdi o bilete mahkum olduk. Bütün planlarımızı o dönüş biletine göre yaptık. Bileti almasaydım özgür bir şekilde istediğimi yapacaktım.
Neyse. Her işin içinde bir hayır vardır. Havaalanından bir 20 dolar bozdum.
US dollar to Taiwan dollar.
Okey.
Phone number and sign.
20 doları 603 Tayvan parasına bozdum. Parası da şöyle. Prizleri de Japonya'nın prizleriyle aynı. Dişleri küçük. Japonya'da şöyle bir aparat almıştım. Fiyatı 1 dolardan bile az. Şunu getirip şuna takıyoruz. Şunu da getirip şuraya takıyoruz. Evet, bu kadar. Dün geceyi burada geçirdim. Şimdi de otelimize doğru gidelim. Tramvayın fiyatı 150 Tayvan parası. O da 6 dolara denk geliyor. Bir de otobüslere bakacağım. Hangisi ucuzsa onunla gideceğim. Burada da 7-Eleven var. Önce bir suyun fiyatına bakayım. Zaten ondan her şeyi çözerim ben. Suyun fiyatı 1 dolar. Otobüs de 132'ye gidiyor. Madem bu 132'ye gidiyorsa ben metroya binerim arkadaş. Biletimizi aldık. 150 buraya gömdük. 5 dolardan fazla yapıyor. Ben şu anda A12 durağındayım. Benim gideceğim durak en son durak. Taipei Main Station. Metro ve havaalanı o kadar soğuk ki klimaları sonuna kadar açıyorlar. Aynı Taylandlar gibi. Millet yazın ortasında hepsi mont giyiyor. Family Mart var. Bir fiyatlara bakalım. Bu ne be? Yumurta var ve yumurtalar siyah bir suyun içinde. En son bunları Tayland'da görmüştüm. Bu noodle Kore'de 0.75 dolardı. Burada ise 1.5 dolar. Yani tam iki katı. Sanırım Tayvan gittiğim en pahalı ülke olacak. Belki de Family Mart'a özeldir. Çıkalım. Metrolar çok geniş. <laughs> Merdivenler tepe gibi.
Burada da çok motor var. Mimarisi biraz dikkat çekici. Diğer Asya ülkelerine benzemiyor. Caddeleri çok geniş. Japonya ve Kore'ye nazaran insanlar biraz daha meraklı. Japonya veya Kore'de kendimi hayalet gibi sanırdım. Çünkü kimse size bakmazdı. Ama burada bütün gözler üzerinizde. İnsan caddeye bakınca ufku görebiliyor. Ufuk aslında görünmüyor. O kadar düz ki. Şu binanın tepesine bakın. Buradaki binalar çok eski. <laughs> Burası sanki tarih öncesinden kalmış. Balkondaki demirlere bakılırsa burada hırsızlık çok oluyor.